İnsanın insan üzerinde hakları var. Onlara karşı ödev ve sorumlulukları var. Peki konu bir yabancıya karşı ödev ve sorumluluklarımızdan da ziyade akrabaya karşı neler vardır? Ödev ve sorumluluklarımız vardır. Peki evet, insanların akraba içerisindeki yani hısım akrabamız, tanıdıklarımız birinci derece olabilir, ikinci, üçüncü derece uzak akraba olabilir. Fakat bir şekilde her birerimizle olan ilişkilerimizde ne olmalı? Belli ölçü olmalı ki hatta iletişim bağlarımız veya diyelim ki kanallarımız açık olmalı ki o insanlarla ne yapalım? Artı yönde, faydalı yönde ne yapalım? Onlara rehberlik edelim, güzel telkin ve tavsiyelerde bulunalım. Aksi takdirde koparttık bağları, ilişkileri koparttık. Bu bize neyi şey diyor? Biliyorsun sıla-i rahim gibi dinde bir kural vardır. Sıla-i rahim o akrabalık ilişkilerini ne diyeyim? İyi şekilde sürdürebilmek, onlara karşı görevlerimizi, vazifelerimizi yerine getirmektir. Peki kat-ur rahim dedikleri, yani o ilişkileri kopartmak işi de nedir? Dince yasaklanmış ilişkilerdir. Evet. Peki kopartma sebebimiz bir kendimizi korumak için olabilir. Bazı akrabalarla gerçekten iletişim kurarak belki sorunlarımızı çözebiliriz. Ama iletişimimiz hayra değil, şerre doğru götürüyor, kötülüğe doğru götürüyor veya büsbütün içinden çıkılmaya bir neticeye ulaştırma gibi bir risk varsa o zaman mesafe koyabiliriz. Ama tamamıyla ilişkiyi kopartmak açıkçası Müslümana yakışır bir davranış değildir.